Umutsuz Ev Kadınları'nda Zeliş karakterini canlandıran sevgili Evrim ee, şöyle demiş. Eee... Ne demiş? Evliyken yapılan küçük flörtler aldatma sayılmaz. Uzun vadeli birlikteliklerde çiftler arasındaki yaş farkı en çok on beş olmalı. Hmm. Bu soruyu Furkan'a soralım. <laughs>
Evet.
Bismillah, ağır, ağır bir soru geldi.
Sen hiçbir şey, şey sorulmayacak zannettin değil mi sana? Var mı böyle hani evlilikte böyle küçük flört aldatma sayılır mı sayılmaz mı?
Yani evlilik için çok erken ama bana yani ileride evlendiğim zaman öyle küçük flörtler falan hiç benim prensiplerimi, evet, benim tarzım değil yani.
Bizi bozar diyorsun. Tamam, hatırlatırım bak. Ya hatırlatırım. Yüz yüze şeyde.
Olursa olursa hatırlatın.
Ee, buraya daha geleceksin, haberin olsun.
<laughs>
<laughs> Evet, Best Model of the World. Yani ve önce Türkiye sonra dünya değil mi? Dünyanın best modelisin sen.
Evet, bir ay arayla.
En iyisisin yani.
Evet.
En iyi ya nasıl bakıldığı, nerene bakıldığı önce. Bunların hepsini merak ediyoruz ve soracağız. Burcu ne?
Akrep.
Akrep. İyi midir?
Yükseleni yay, akrep yay. Bence donacağım bir burç.
Do hani ye...
Yani, yani.
<laughs> Yıldızlar senin gibi konuşmuyor. Yani ayvayı yedik biz o zaman.
Ee, ben kuantum, kuantuma inanıyorum o zaman. Yani kuantumcu <laughs> oluyorum o zaman.
E, kuantuma, ben kuantuma. <laughs> Peki ya ne iyiyse o başımıza gelsin. Galiba Furkan Palalı neden Best Model Türkiye birincisi hep aynı zamanda Best Model dünya birincisi olur?
Her zaman değil. Yani üç tane ya Türkiye'den diye soruyorsunuz.
Hı hı.
Kenan İmirzalıoğlu var.
Maşallah.
Kıvanç Tatlıtuğ var.
Maşallah.
Yani bilinen olarak.
Bir de sen varsın.
Bir de ben varım, evet.
Sonun benzer inşallah. <laughs> Ya bu kadar başladık.
İnşallah, inşallah.
Peki ne bu?
Yani yirmi dört senedir yapılıyor.
Hı hı.
Yani her sene değil.
Peki bu yarışmalarda neye bakılıyor? Mesela sende çok enteresan bir durum olmuş. Siz iki kişi birinci çıkmışsınız Türkiye'de. Ee, jüri kararıyla.
Evet, yani oylar eşit çıktı.
Hı.
İki kişi birinci değil çünkü tek birinci çıktı. Yani hani oylar eşitlendikten sonra Erkan Özerman e, sahneye çıkıp açıklama yaptı.
Hı hı.
O arkadaş modellikle uğraşmadığı için e, başka bir yarışmaya göndereceğini e, anons etti ve onu sahneye aldı. Daha sonra da Best Model of Turkey olarak ben alındım. Benim modellik geçmişim olduğu için, profesyonel olduğum için.
O hangisine gitti? Survivor'a mı gidecek?
Manhunt.
Ha, anladım, tamam.
<laughs> Manhunt'a gitti.
Ha öyle bir şey var ama bir yarışma.
<laughs> Survivor'a göndermiştim onu.
Onu da oraya gönderiyoruz ya, bu da yakışıklı çocuk.
Hadi oğlum falan.
Orada taşır odun modun bir şey olur diye. E peki ondan sonra sen dünya e, yarışmasına gittin.
Evet, bir ay sonra.
Nerede yapıldı o?
Silivri'de, Klasis Otel'de.
Ha bildiğin ama hep buralarda dönüyor bu best model.
Hmm. Yani Bulgaristan'daydı geçen sene.
E yine yakınmış komşu.
Komşu, evet. Bu sene Belçika gündemdeydi falan ama sonra e, burası talip oldu.
Kimle kapıştın? Yani e, rakibin kimdi, en sıkı rakibin?
En sıkı rakibim, yani benim aklımda İspanyol e, iyi bir rakipti. Daha sonra Belçikalı iyi bir rakipti. Belçikalı da zaten ikinci oldu. Demek ki e, benim gördüğüm gözle görmemişler. İspanyol derece alamadı ama
Baba siz enteresan makinelersiniz. Yani şimdi hani biz a- arabaya baktığın zaman dersin of kaç beygir bu araba falan dersin. Ee, ama şimdi adama da bakıp böyle kaç beygir diye düşünüyorsun yani. Siz de bir bir aranızda öyle mi bakıyorsunuz?
Abi bizde ya şöyle bir şey var aslında. Kendine e, çok güvenmen gereken bir meslek dalı olduğu için
yirmi üç beygir.
Hı.
aslında herkes kendi son model araba gibi görüyor. Yani öyle tahmin ediyorum ben.
<laughs> Güzelmiş. Baba ne sen, senin modelini söylese ben, ben Ferrari'yim dedi.
Ben Ferrari'yim.
İşte biri Ferrari'yim diyor, öbürü de ben Lamborghini'yim. Böyle geçiyor çünkü yani e, o yarışmada derece almak baştan sona kadar finale kalmışsın yirmi kişi bin kişi arasından. E, o yirmi adam diyor ki ben dokuz yüz seksen kişiden iyiysem burada da işte ben burayı da sallarım. Yani herkes bir derece alma uğraşında. Onun için e, bir yıl belki daha fazla bir çaba sarf ediyor.
Hı.
Ben tahmin ediyorum ki sizin dediğiniz gibi herkes kendini e, öyle görüyor.
Bir arabaya benzetiyordur. Sizi bir arabaya benzetiyordur.
Evet, bir arabaya benzetiyor.
Neyse sonuçta senin araba kazandı. Hayırlı uğurlu olsun yani.
Teşekkür ederim.
Yarışı. Bu arada tabii demin markaları böyle saydık ama genelde arabalar markalarla anılır.
Benimkinin benzini var.
Zaten benim izleyicilerim arasında da böyle Ferrari, Lamborghini <laughs> alacak çok da adam yoktur diye düşünüyorum. Dolayısıyla reklama girmez diye idare edelim.
Girmiyor canım, nereye yani?
Girmiyor Değil mi ya? <laughs> Ferrari'nin reklamı olur ya. Evet evet biz de alıyoruz da işte gördüğünüz gibi. Bir tane şeyimiz var bir de böyle ancak e, bu ebatta alabiliyoruz. E, Filiz Hanım şöyle bir sorum e, olacak size. Hangi burçsunuz?
Yay burcuyum ama bu arada sevgili Mesut bir şey dikkatimi çekti. Türkiye'nin burcu akrep. Liderlerimizin çoğu akrep. Çıkardığımız ünlülerimiz akrep. Tatlı Tutu, Kıvanç da akrepli.
Hı hı. Kıvanç Tatlıtuğ.
Sen de akrepsin.
Hatta aynı, aynı gün, evet, Kıvanç'ta.
E, garip bir istatistik var galiba, ünlülerimiz ve Türkiye'nin haritası birlikte gidiyor. Akrep akrep koşuyoruz.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ben yay ya. Sen
Biz koç,
Evet.
sen?
koç olarak şey miyiz?
Ben Koç burcuyum.
Loser mıyız artık? Bittik mi yok muyuz?
Yani bilmiyorum. Türkiye akrebi seviyor galiba kendi burcunu ve çıkardığı ünlülerin çoğu da akrep.
Vay be.
<laughs> Eyvah.
Yanlış zamanda doğ ama ben karar veremedim. Yani kararı verseydim ben akrep doğardım da. Peki bir şey...
Aynen.
E, Erkan Bey ile Kıvanç arasında bu son zamanlardaki hani iyi de dostturlar, biri birinin yaratıcısı ama ötekisi de ona çok da saygı duyar falan filandı. Bir işler bozuldu. Bir bilgin var mı o konuda?
Bilgim ben de basından takip ettiğim kadarıyla var.
O kadar mı? Erkan Bey falan ya da Kıvanç'ı arayıp sormuyor musun?
Ee, yani Erkan Bey zaten yarışmada, yarışma sürecinde ve yarışma yarışmadan sonra e, katıldığımız programlar ya da davetlerde beraber olabiliyoruz onunla.
Hı hı.
E, onun yani bana emeği ve yarışma sonrası verdiği destek, e, onu o şekilde tanıyorum. Kıvanç da onun yolundan gidiyorum.
Hı hı.
E, işte Best Model Turkey, Best Model of the World ve işte şu an hani işte dizi oyunculuğu falan. E, takdir ettiğim, beğenerek izlediğim biri ama aralarındaki tartışmaya dair bir şey yani bilmediğim için.
Ben o topa girmeyeyim diyorsun, anladım. Kısacası en doğrusu da o. O topa sen biz seni sokmayalım ama sen basketbol topuna girmişsin Kıvanç gibi anladığım kadarıyla.
Evet.
Sen bayağı bir Kıvanç'ın yolundan gidiyorsun.
Basket.
Ama Kıvanç'a mesela baklava diliminde iki şey iki fazladan çakmışsın yani.
Yani
Senin Adonis biraz daha belirginmiş.
evet, o biraz daha var.
Ayıp çıplak fotoğrafları yok muydu ya?
<laughs>
Geçen getirdiğimiz erkek üzerinin çırılçıplak fotoğrafları vardı. Yok şaka yapıyorum da bir yandan. Bu altı kas beklerken tabii vallahi bile. Geçen de yine bir Model dostumuz gelmişti. Birinci olmuş. Dedik ki hani mayolu fotoğrafları görelim abi. Bildiğin o şeyde yarışmalarda çocuklara ince silip mayolar giydiriyorlar.
Evet.
Ee, tırstım yani ben gördüğümde tırstım. Öyle bir durum. Neyse şey gelelim. Ee, sana altı kas çalış demişler. Sen niye sekize çıkardın onu?
Abi fazla yedek dursun dedim, ne olur ne olmaz.
İki kas fazladan dursun.
Şimdi bir sıkıntı olmaz. Ya şöyle bir durum var. Şimdi e, six pack diye ta- tabir edilen o işte altı parça baklava.
Ya çok güzel ya.
Yani normalde e, en alttaki kas grubuyla beraber sekiz oluyor. Sadece bazı insanların anatomik yapısına göre çıkıyor ya da çıkmıyor. Ben de çıktı sadece o yani, yoksa ekstra bir çalışma yapıp iki tane fazla çıkardım diye bir şey söz konusu değil yani.
Bir buçuk yıl çalışmışsın ama o six olayına.
Tabii ki. Yani aslında iki buçuk sene e, ama arada boşluklar var. Bırak, bırakıp bazı nedenlerden dolayı devam edemediğimiz bir süreç var ama bir buçuk yıl bayağı yoğun tempo,
Sen
Peki bir şey?
diyet, spor.
çalıştın mı?
Ben çalışmaz mıyım? Ama ben altı kat tat. <laughs> Yani benimkisi, şey, benimkisi gofret tadında abiciğim.
Evet abi, inanılmaz seninki yani gerçekten.
Adam ya bildiğin şey kaya gibi çocuk. Bir şey söyleyeceğim. Bu kaya gibi çocukluk durumu da e, Twitter'da başına sanıyorum yakında bir bela açacak. Ya Allah korusun tabii ama bayağı bir şeyim var yani genç kızlarla e, bir fan kitlesi yapmış, farkında mısın?
Farkındayım.
E, bunlar çok yazıyorlar ama. Yani çok ya bütün gün sana sorular hazırladılar ve sorular sürekli. <laughs> Yani dedim ki yani şey ben değilim, muhatabı değilim, bizzat kendisine sorarız. Şu oyunculuk meselesine gelelim. Önce bir konuk oyuncu olarak başladın. Nerede?
Evet. Ee, Çağatay'ın dizisi adını Feriha koydum adlı dizide.
Adını Feriha koydum'a girdin ve çıktın mı?
Evet. Evet. E, bir, yani bir bölümcü zaten. Orada da model olarak oyunculuktan ziyade e, model sahnesi vardı defileye çıktı Çağatay'ın. E, orada iştirak ettik bir bölüm. Kısa bir yerde. O kadar.
Ama anladığım kadarıyla bir işte eğitim aldın değil mi? Böyle hö diye sokmadılar seni oraya.
Eğitim aldım. Yok yani dizi için değil ama ben kendimi geliştirmek adına Ankara'da başlayan sonra İstanbul'da e, tiyatroya devam eden bir eğitim serüvenim oldu.
Hı.
Şu anda hala hem eğitime devam ediyorum hem sahnelediğim bir oyunum var. Yeni biten. Şimdi tekrar başladığımız Best Model'den sonra başladığımız bir oyunum var.
Hı.
Devam ediyorum yani hem eğitim almaya hem oyun.
Sen bayağı tiyatro sahnesi, eğitim, dizimizi derken... Abisi bak bakalım.
Vallahi geliyor.
Bak bakalım yani bu genç bir jön olarak gelebilir mi?
Yo ben ilk içeri girdim, bu ne dedim ya. Kesin kesin bir yıl var.
Bir yıldır değil mi?
Bir yıl. Bir yıl sonra.
Vallahi bir yıldır. İnşallah ya. Yani bahtı açık olsun.
Hele biraz da iyi bir projenin içine düşerse <coughs> tamamdır yani.
Nasıl düşülüyor abi? İyi bir projenin içine nasıl düşülür?
Ben de bilmiyorum ya.
Vallahi. Ya ben de bilmiyorum. <laughs>
Aa, tek şey e, senaryo, senaryo. Yani gerisinin ben çok yani bir sen, bir işin bizim dramalarda özellikle dizi formatında e, yüzde altmışı senaryo, yüzde yirmisi cast, yüzde yirmisi yapımcı ve yönetmen ve öyle devam ediyor.
Senaryo.
Ama senaryo yoksa abi biz nasıl oynayalım?
Bununla, bunun da bir matematiği var. E doğru diyorsun. Bir matematiği var yani sonuçta astroloji gibi.
Var, var, var.
Furkan, bir best model hangi özelliğiyle birinciliği kapar? Bir, podyumda yürüdüğü için mi? Yüzü güzel olduğu için mi? E, elbiseyi iyi taşıdığı için mi? Yani e, best modelde bir askı mıdır? Hani mankenler ya da şeyler için askı derler ya.
Ee,
El, elbise askısı derler, özür dilerim. Elbise askısı derler ya, öyle bir tanım vardır.
abi aslında az önce e, e, İlker abinin söylediği gibi hepsinden biraz. Yani e, sadece çok yakışıklı bir adam Podyumda yürüyemezse bunun bir anlamı yok. Ya da çok iyi yürüyüp de yani hani yüzü iyi, ben ke- kendi şahsi görüşümü söylüyorum.
Hı hı.
Hani e, yanlış bir şey söylemiş olmayayım.
Estağfurullah.
Hepsi hepsi beraber yani biraz hem yüzün iyi olacak hem yürüyüşün iyi olacak. Çünkü insan karşıdaki o kadar insanın üzerine giderken yani sadece üzerindeki kıyafeti değil yüzüne de yürüyüşüne de hepsine beraber bakıyor.
Hı hı.
Vücut. Yani hepsi bir kom- kombin beraber e, hakikaten bir seviyenin üstündeyse öyle oluyor bence.
Hı. Ha, yani jürinin kriterleri bu. Yani bu, bunlara özellikle ön plana.
Evet ama en önemli olan modellik daha ön planda. Yani sonra yüz bence.
Bir yapmış olman lazım modelliği de galiba tabii bu şey.
Evet tabii ki. Yani çünkü kendine olan güvenin pod- hani nasıl oyunculukta onu hissettiriyorsan podyumda da kendine olan güveni hissettirmen lazım karşı tarafa. Yani sadece yani
Podyumda kendine güveni olmayan birisi olamaz ya.
Olamaz değil mi?
amaç on metreyi gideyim geleyim değil. O doldura doldura yani
Aslında.
on metre yüz saniyede koşmak değil yani amaç.
değil yani olay.
Anladım.
Tabii.
Hı.
Adım adım her ge- geldiğinde benim hazırlanış biçimim ve e, edindiğim düstur bu şekilde.
Hı.
Her attığım adımda onlara daha çok yaklaşıp daha çok etkileme e, çalışması, antrenmanı gibi.
Bir de siz bir pis bakıyorsunuz ya podyumda yürürken böyle. Ulan alayınıza geliyorum şimdi. Çünkü ben çok korkuyorum.
Bir ciddiyet var.
Bazen acayip böyle ciddi bakıyor. Aa şimdi inecek podyumda pataklayacak ilk sırayı e, diye. Öyle bir bakış var değil mi? Yani bir model bakışı var.
Evet.
Ona çalışıyor musunuz?
Çok çalıştım.
Ya onların
Yani
Bak bakayım.
<laughs>
Bildiğin bakıyor öyle ya. Peki yine ben mesleki bir soru soracağım. Sevgilin var mı?
hayır.
Güzel, tamam, gayet güzel.
mesleki.
E ama ne yapayım, o kadar çok sevgilisi var mı sevgilisi var mı sorusu var ki araya sıkıştırdım, kusura bakma. Aslında genelde yenge var mı diye soruyorum ama burada e, kırmayalım kimseyi. Şimdi aa güzel.
Abi zaman yok ya. Yani
Zaman yok efendim, işiyle ilgileniyor ve e, bayağı da uzun bir... Şimdi e, çok fazla e, soru var e, Furkan'a. Bunları hemen bir söyleyelim. Nasıl projede yer almak istiyorsun? E, öncelikli olarak oyunculuk mu yoksa şey modellik mi?
İkisi de. Yani şu an modelli hayır modelli bırakmayacağım ama şu an oyunculuk ön planda.
İkisini eşit zamanlı mı?
Bir tiyatro.
Sen Uyan Gazi Uyan'da mı oynuyorsun şu anda?
Evet, Uyan Uyan Gazi Kemal.
Uyan Uyan Gazi Kemal'de.
Evet ama şu an yeni bir oyunla anlaştık.
Nedir?
Ferdi Merten'in yazdığı e, Tepebaşı Tiyatrosu'nun Tetikçi isimli bir oyunu. Ercan Demirel, Ceyda Ateş, e, bendeniz.
Bendeniz şey, şarkıcı bendeniz mi? Ya. <laughs> E ne yapayım ama. E güzel. Ya bunların hepsinden teker teker bir şey alabiliyorsan Furkan, bana göre iyi bir şey yapıyorsun. Yani tiyatrodan e, yetişmekte keyif. Peki konservatuar falan. Gerçi mühendislik okumuşsun.
Evet, mühendislik okudum.
Herhalde babam bir kızmıştı sana ya. Yani mühendisliği bırak, git şey manken ol ya da podyuma geç.
<laughs> Yok hayır yani e, ben onu al- hep altın bileziğim olarak düşünüyorum.
Biraz bir şey. O elde elde var bir.
O duruyor. Yani
Şey peki e, profesyonel basketbola tamamen kestin mi ilgini?
kestim. Üniversitede kestim. Ee, yani zorunlu olarak kestim aslında. İşte bu alt yok ya sakatlıktan ziyade işte Türkiye'de kendi e, açımdan düşünüp şartlar öyle şey, o şekilde el verdi ve üniversiteye devam ederken ikisi beraber gitmedi.
Sakatlandın mı? Anladım.
Bıraktım. Zor oluyordu yani.
Anladım. Nasıl kızlardan hoşlanıyorsun? Bunu da sormak zorundayım.
Yani kalbi önemli benim için. Bir de bakımlı olması önemli.
Kalbi ve bakımlı, e, kalbi olan, yani kalbi olan her kadın e, bakımlıysa Furkan'ın ilgi alanına giriyor.
Kalbi iyi olan. Kalbi olandan yani.
İyi olan. Peki. <laughs> Kalbi olandan ziyade. Bu biraz şey oldu. Ee, Özlem Nida ne dediğini yakalayamadım çünkü bu akşam e, bu kavanoz dipli Emel Sayın ablamızı duyduk. Kavanoz dipli Dünya bölümünde hazırlanan soruların hepsini izleyici hazırlıyor. Bizde uzaktan yakından alakası yok. C, e, nedir efendim? Burada laf çok yazıyor altta. At C N N nokta com, C N N Türk nokta com nokta T R'ye gönderdiğiniz soruları her gün içinde edepleri ayırıp seçiyoruz ve buraya getiriyoruz. Ve çekiyoruz artık kısmete.
Edepliler, edepsizler de var değil mi?
Edepsizler geliyor tabii. Onları ayırt ediyoruz.
Tabii olmaz mı canım?
Ayırt ediyoruz daha doğrusu. Bende de dil bitti. Yani bu akrep, Uranüs bilmem ne beni bir dağıttı. Ama neyse, sevdiğim burçlar iyi gidiyor. İlk soru sana geliyor. Kaç yaşına kadar altına yaptın? Şahin İlhan Malatya'dan soruyor.
Ne, ne? Altıma mı yaptı?
Altına yaptın kaç yaşına kadar?
Yapmışsın İlker, öyle diyorlar.
Ya Şahin İlhan'dan daha iyi mi bileceksin? Malatya'dan biliyor çocuk.
Vallahi işte bilmiyorum ya, ben bebek ne zaman kesilirse benim normal dönemde kesildi.
Ha, normal dönemdeki.
Yani evet.
Şahin İlhan yani o orada o attan bir şey çıkartamadık.
Altı, beş, altı. Yok onu çok büyük, pardon pardon.
beş altı yaş. Ay ay o.
Oo, o, o çok ilkokula
Bir, bir, iki, bir, bir, iki, bir,
Bir iki, bir iki
girerdi. İn
bir, iki, bir,
yaş.
aşağıya.
Bir iki yaş peki.
Yani.
Ha, bir üçtür, bir ikidir.
Milan ne yaptın sen ya oğlum?
Melike Günbatı soruyor Seren e, İstanbul'dan. Bir gün Ajdar'la düet yapmak ister miydin?
Ajdar'la.
Ajdar'la.
Ben çok eğ- eğlenmiştim onunla. Çikitamız diyen Ajdar değil mi?
Evet evet oldu.
İsterdim. Çok eğlenebiliriz karşılıklı. Tabii tabii, neden olmasın ya?
Yaparız değil mi yani? Hani muzdur, palmiyedir, efendim kividir artık ne gelirse.
<laughs> Tabii canım.
Şansımız da güzel, gayet güzel bir yanıt oldu.
Evet, üzülüyorum ya.
Ee, Suna Pürpak Kayseri'den soruyor Furkan. Bir ev eşyası olsaydın ne olmak istemezdin?
Ne olmak istemezdim? Ee, yatağın altına kaçan herhangi bir cisim yani.
<laughs> Abi
Çorap olmak
Göz
bu çok geniş bir
istedim.
önünde olmak isterdim en azından.
şey. Her şey kaçabilir. Ya kerata olmasan
<laughs>
Yani gözük, gözükmeyen, gözükmeyen arkada kalan bir şey olmak istemezdim.
ayakkabıları gibi çıkmak istemezdim. Ha yani hep göz önünde olayım istersin. Peki gayet güzelmiş. İnci Durali Yalova'dan soruyor Filiz. Hani söz vermiştin beni saraylarda yaşatacaktın. Yaşatacak mısın?
Aa, çok iyi, güzel. Yaşatırız.
İnci yaşatırım.
<laughs> Keseriz.
O bir, bu akşam senin bir yıldızına bir baksın da sen bir kaşındın.
Bir uğraşırız.
<laughs> Bak şöyle İnci Durali Yalova unutma ismi. Evet devam ediyoruz. Ee, ikinci şey Barış Tozlu Mardin'den. Elin malında gözün mü var?
E sen bu edepsizleri hani temizlemiştin ya.
Elin malında gözün mü var kardeşim, Allah Allah. Kendi malım ne bileyim yani kazancım bana yeter bana.
Yerli malı kendi malı diyor.
Ha ne elin malına?
Yok, hiç kimsenin malında gözümüz yok. Allah muhafaza.
Herkesin malı kendi ya, Allah Allah.
Ne güzel tabii canım.
Herkesin şey yani, Allah muhafaza.
Herkesin kıyameti nasılsa kendineyse aynen devam ediyoruz.
Allah Allah.
Nil Kahraman Keşan'dan soruyor. Yeni yıla kırmızı çamaşırla girenlerden olacak mısın?
Yani bizim aile geleneği genelde onlardanız biz ya.
<laughs> Çok güzel ya.
Giyiyoruz. <laughs> Evde herkes giyiyor abi, ne yapayım?
Harikaymışsın. <laughs>
Mecbur giyiyorum. Annem tutuşturuyor elimi abi.
Şimdi hani genetik şifreyi mi bozalım arkadaş?
Teyzem alır en çok bir de. <laughs>
Evet, biz ailecek o oyuz.
<laughs> Bravo. <laughs> Evet. Furkan e, Almula İpekçi Trabzon'dan soruyor. En son neyin fotoğrafını çektin?
En son vallahi kendi fotoğrafımı çektim ya.
E bayağı bir narsistmişiz ya.
Vay.
Teşekkür ederiz.
Yani ee, evet.
Bir iş içindir.
<laughs> Yani evet ya. Gayet güzel aldık. Evet. Filiz e, Ercan Ergin Ankara'dan soruyor. Yeşilçam'da hangi filmde hangi rolü oynamak isterdin?
Ay çok güzel. Şeyin e, Halis Soygazi'nin Kadının Adı Yok.
Oo güzel
Evet.
Aa, güzel.
güzel çıktın ya.
Ay.
Evet.
Güzel çıktın vallahi.
Bak güzel soruymuş bu.
Evet.
Güzelmiş. Evet.
Al yazmalım.
Yasin son tur. Yasin Atalay Adapazarı'ndan soruyor. Birinin arabasının aynasını kırdıktan sonra kaçtığın oldu mu?
Hayır olmadı. Vallahi Yasin olmadı kardeşim.
<laughs> Birinin arabasına çizik attın mı?
Yani olmadı. Hayır hayır olmadı.
Onu da yaptım. Tamam.
Ama yani yani
Vandalizm yok arkadaş. Biz oyuncuyuz. Vandal değiliz.
yok yok olmadı.
Bu kadar net. Tamam olmadı. Gayet samimi bir yanıttı. Selencim san...
Çünkü çok çok gıcık bir olay yani.
Ne kötü değil mi?
E şimdi yani öyle şey olur mu
E tabii yani.
Başkasının arabası ya.
insanın arabası
Hayret bir şey.
Bir geliyorsun araba şey.
yani?
Hı.
Servet Duman ta Almanya'dan soruyor. <laughs> Kötü yola düşmek nedir?
Ya bu
Kötü bir şeydir arkadaş. Sakın düşme diyorum ben Servet'e.
<laughs> Allah düşürmesin ya. Tökezlemeyin aman, bastığınız yere dikkat edin. Gayet güzel. Ve e, Furkan son sorun e, Hollanda'dan Esra Turan. Gece seni niçin uyandırabilirler?
Hmm, uyandıramazlar
susadım susadım.
<laughs> Ben öyle bir uyurum ki biraz zor uyandırırlar beni.
da. Yani önemli bir iş, önemli bir iş olursa,
Ha, uyanmam.
önemli bir iş olursa uyanırım herhalde. Bir bakarım ne kadar önemli.
Uyandırana bağlı.
Evet.
Ee,